Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler. Mikrofonu kontrol edeyim de yanlışlık olmasın. Birkaç kere öyle oldu yani bu YouTube maceramda. Kamerayı anlatıyorum böyle, anlat babam anlat. Ses kaydı olmamış. Ya da ne bileyim bir kere ne olmuştu ya, çok sinirlenmiştim. Ha, Doktor Şahin abiyle yaptığımız videoda benim sesi kaydetmemiş, Şahin abinin etmiş. Hatırlayan vardır o videoyu. İran'da doğup İstanbul'da okuyup Berlin'de doktor olan Şahin abi. Öyle dersem bence birçoğunuz hatırlayacaksınız. Orada sadece Şahin abi konuşuyor. Ve ben soru, soru yok yani. Yalnız Şahin abi öyle iyi bir hikaye anlatıcı ki benim soruları çıkarınca bile hikayede bir bütünlük oluştu. İnanılmaz yani. Mesela geçen onu düşündüm. İki saat uğraşıyorsun, montaj yapıyorsun videoyu. Arayıp şey diyor çektiğin kişi. Ben ne kadar akıcı konuşuyormuşum ya diyor. Ben de içimden şey diyorum. Sen gel bir de bana sor yani. Hani ben araları kesiyorum ya, e'leri, ö'leri, nefesleri. Öyle tabii yayınlıyorum. İzliyor kendini ve şöyle diyor amca ya da teyze. Ben müthiş konuşmacıymışım. Keşke siyasete girseymişim falan diyen oldu bana yani. <laughs> Halbuki ciddi bir el işçiliği var orada. Yani kesiyorum ben oturup hani insanlara bir konfor olsun diye, izleyenlere bir konfor olsun diye, kompakt bir şey olsun diye. Bir kere daha fena. Yani gittim videoyu çektim, geldim kayıt yok. Çünkü kartı başka bir makineden başka bir makineye sokunca bir format atmak falan gerekiyormuş. Ben ne bileyim, ben bu işleri el yordamıyla, tecrübeyle öğrendim yani. Deneme yanılma yoluyla öğrendim. Büyük hayal kırıklığına uğramıştım. Çok güzel bir videoydu. Bilgisayara işte kartı taktım. Hemen Armağan'ı aradım. Dedim Armağan olmuyor, ne yapacağız? Dedi oğlum dedi tamam ben bilgisayar falan biliyorum da yoktan var edemem ben dedi. <laughs> Diyor ya Peker. Vardan yok eden, yoktan var eden. Diş doktorları da mesela yoktan var ediyor, vardan yok ediyor. Olan dişi çekiyor, implant yapıyor abi. Böyle çok bizde çok şey var var böyle. Acayip böyle dine yönelik böyle işte yoktan var eden, vardan yok eden falan. İşte insan çok mucizevi bir canlı. Ya ne mucizevi insanın? İnsanın ölmesi kafana bir taş düşmesi kadar. Bu kadar yani. İnsan her tarafımız sinir olan. Ya normalde insan burnunu görüyor biliyor musun? Biz alışıyoruz ona yani. Çok abartı geliyor. Bence bir hani insanın mükemmel olması için çok daha çok daha özellik gerekir yani. Bence. Neyse efendim, başlangıç girizgah geyiğinden birazcık gündeme gelelim. Almanya'nın Aile Bakanı Giffey istifa etti. Neden? Doktora tezinde intihal olduğu kanıtlandığı için. Utanıyorlar abi. Yani bir millet utanma duygusunu kaybetmeyecek. Bizim insanımız utanma duygusunu kaybetmiş. Utanmıyor yani. Ar damarı çatlamış derler ya. Yokuş aşağı gidiyoruz o anlamda. Annem hep şey derdi oğlum, bir insan utanıyorsa ondan korkma. Eşini de öyle seç. İş ortağını da öyle seç. Arkadaşını da öyle seç. Utanıyor mu? Utanmaz insandan her türlü zarar gelir. Bak bize baksana. İçişleri Bakanı'nın dün söylediği cümleleri duydun mu? Karşısındaki mafya kim olursa olsun. Bir kadınla ilgili öyle konuşulur mu? Yani konuşulur da gerçekten altyapının çok zayıf olması lazım onu konuşman için. Yani onu herkes o cümleyi kuramaz, anladın mı? Ağızdan çıkmaz o cümle yani. Yok. Vardı. Yani bakın şuna inanmayın genç kardeşlerim. Türkiye hep kötü bir yer değildi.
Türkiye her zaman sorunlu bir yerdi ama her ülke her zaman sorunluydu. Burada da vardı sorunlar. Ama bak bir şey anlatayım size. Babam bir gün böyle buraya misafirliğe gelmişti ve bir aileyi çok sevdi. Metin abiler. Metin abi de çok severim. Hala yani çok görüştüğüm, babama hep sorar. Bir kere görüştüler, birbirlerini öyle bir sevdiler ki ona selam söyler, ona sürekli. Ben de hep diyorum ki ya tamam söyledim falan yani. Yalan halbuki. Neyse babam dedi ki bunlar iyi aile oğlum dedi. Kayseri'de bunlar. İşte iki çocuğu var. Metin abi eşi falan. Bunları hiç peşini bırakma. Bunlar iyi aile dedi. Babamda öyle bir laf vardır. Peşini bırakma. Niye baba diyorum. Nereden anladın? Ben çok daha iyi olduğunu düşündüğüm, babamın çok daha seveceğini düşündüğüm insanlarla tanıştırmışken babam en çok onları sevdi. Çünkü dedi hanımı biz dedi çıkarken ayakkabılarımızı düzeltti önümüze koydu dedi eliyle. Ya biz bu kültürden buraya geldik ya. Bugün ben Türkiye'den buraya gelenlere bakıyorum. İyileri tabii ki var, onlara bir şey söylemiyorum. Kendini yetiştirmiş, aile terbiyesi almış, kent kültürü almış. Ama kültür namına çoğu insan çok zayıf. Kültür bilmiyor. Davranış, davranış bilmiyor yani. Ya insanın yüzde ellisi davranışıdır. Nasıl davrandığındır. Alt komşu bizim birinci katta evli bir çift Alman çocuklar olmuş. Bebekler olmuş ve kapıya yazmışlar işte Willkommen Rafael mi adını unuttum şimdi çocuğun. İşte şu tarihte şu saatte doğdu diye. Benim de kargom almışlar. Şimdi çok üzüldüm. Geldim şimdi kargom onlarda, kapıyı çalacağım, yazıyı gördüm. Şimdi kapıyı çalacağım. Şimdi çocuğu uyandırma riskim var. Tık tık yapacağım zaten öyle de. Yalnız kargomu almış yani bak. Çocuğu bebeği olmasına rağmen. Hani onun için kapının her çalınması sorun değil mi? Yeni bir bebek var evde. Yani uyur, uyanmaması lazım falan. Dedim ki şimdi kapıyı çalıp hani tamam bebeğin oldu tebrik ederim ama hediye yok. Hemen usulca geri indim. Arkada bizim market var. Gittim orada çiçek miçek satılıyor biliyorum. Bir çiçek bir çikolata aldım. Kapıyı öyle çaldım. Çok yine tabii ki sessiz. Tebrik ediyorum dedim, bebeğiniz olmuş. Nasıl sevindi biliyor musun? Yapmaya da bilirdim. Yani bunu düşünmeyebilirdim yani. Ama bütün gece içim içimi yerdi neden böyle bir şey, neden yapmadım diye. Şimdi birlikte yaşamak, toplumsal yaşamda bir arada yaşamak bir kültür. Kadın erkek ilişkilerinde öyle, insan ilişkilerinde öyle, komşuluk ilişkilerinde öyle. Ben yani genç kardeşim şu yani sessiz konuşmak bir kültür. Hizmet aldığın kişiyle konuşmak bir kültür. Telefon adabı bir kültür. Yazışmak bir kültür. Yeni biriyle tanışmak bir kültür. Bunların her birinin kendine has incelikleri var. Hele burası gibi, Almanya gibi insanın çok kıymetli olduğu yerlerde. Burada insan çok kıymetli. Mesela örnek vereyim. Hiçbir erkek bir kadınla arkadaş olmak için tanışmaz bir yaştan sonra. Ben görmedim yani. Geçmişten kalan kadın arkadaşlarım vardır. Ama eğer bir erkek seninle bir kere görüşür ve senden hoşlandığını belli ederse ve tekrar seninle görüşmek istediğini söylerse, tekrar görüşmek istediğini söylerse artık bu o adamın senden hoşlandığını gösterir. Kadın da buna cevap veriyorsa o da ondan hoşlanmıştır demektir. Hiç kimse otuz yaşından sonra atıyorum, yirmi yedi yaşından sonra, kırk yaşından sonra atıyorum, karşı cinsten biriyle arkadaş olacak diye çok fazla uğraşmaz. Erkek de uğraşmıyor ki kadınla niye uğraşsın, kadın erkekle niye uğraşsın? İnsan değerli. İnsanın zamanı değerli. Bizdeki gibi öyle zaman bol, insan çok, her taraf genç, kimin eli kimin götünde belli değil. Böyle değil. Sen oranın o çürümüşlüğüyle buraya gelirsen çok çok darbe yiyorsun. Hem darbe yiyorsun hem hayal kırıklığı yaratıyorsun karşı tarafta.
Buradaki bilmiyor ki, buradaki senin orayı bilmiyor ki. Senin orada nasıl bir dünyadan geldiğini bilmiyor ki. Buradaki garibim yaşıyor. Burada duyularımızdan da bir haberiz. Yani az duyuyorsun, daha az görüyorsun, daha az insana, nasıl söyleyeyim, daha az insanla muhatap olma enerjin var. Hayat o kadar tek düze ve sakin ki. Ben böyle birkaç insanla görüşünce yoruluyorum yeter da. Birkaç insanla konuşunca yoruluyorum yeter. Öyle değil yani. Farklı yerler. Bir de mesela community, Türk community'si hepsi birbirini tanıyor zaten yani. Yani community'de de yaşamak ayrı. Şimdi çoğunluk toplumunda yaşamak ayrı bir şey. Community'de yaşamak ayrı bir şey. Community yani azınlıkta yaşamak ayrı bir şey. Yani Berlin'de bir Türk'ün başına gelen bir şeyi çok çabuk herkes duyar. Yani ne bileyim Berlin'de mesela sen bir kadınla, burada doğmuş büyümüş bir kadınla kolay kolay date yapamazsın böyle. Gidelim de Kreuzberg'de işte bir restoranda, kafede oturalım. Neden? E çünkü on kişiyle buluşsa öyle bitti, adı çıkar yani. Adı çıkar, ben kendim için söylemiyorum. Toplumsal öyle düşünüyorlar yani. İstanbul öyle mi? İzmir öyle mi? Ankara öyle mi? Şimdi sen oralardan buraya geliyorsun. Burayı an- anlamıyorsun. İşte anlatıyorum sana. Geçtim çünkü ben de o yollardan. Bu konulara nereden geldim ben ya? Vallahi nereden geldim bilmiyorum. Kültür dedik, bir şey dedik. Ha, o konuşma şeyinden geldim değil mi? Çok kötü. Yani bu mafyanın konuştuğu çok kötü. Konuşma tarzı falan. Nasıl bağırıyor değil mi? Yani mesela şurada öyle bir konuşsa bittik yani. Aynı ses tonuyla şu evde bir video çekse o öyle bir saat. Yokuz biz, bittik yani. Muhtemelen orası ya bir otel ya da müstakil bir yer ya da bir Amerikan Büyükelçiliğinin yanı diyorlar, biliyorsunuz öyle laflar çıktı, arkasında Amerika var. İşte Biden'ın bir projesi bu falan diyorlar. Yani birinin olduğu kesin arkasında yani. Siyasi bir mülteci olmayan biri nasıl Dubai'ye sığınacak? Düşünsene sen Türkiye'de adam vuruyorsun. İçişleri Bakanı <laughs> değil mi yani? Sülü diyor falan yani. Sülü bunu her şey açar. Bir imzasına yani iade için değil mi? Her türlü suç isnat edilebilir. E nasıl yani sen yapabilir misin mesela şimdi? Ankara'da oturan kardeş. Birini öldüreceksin, gideceksin Dubai'ye, diyeceksin ki adam öldü. Anında seni paketlerler, sepetlerler orada. Arkasında bir kesim var. Ya bizim insanımız büyük fotoğrafa bakmayı unutmuş durumda. Muhakeme yeteneğimizi kaybettik. Yani çok konuştuğu şeye dalıyor falan böyle gereksiz. Ben bu konuda şuna bakıyorum yani şu an gündem diye bunu konuşuyorum yani. Ben bizim Giffey'in intihalinden aldım burayı. Vallahi bilmiyorum, karma karışık bir video oldu. Kusuruma bakmayın. Umarım anlıyorsunuz ama içimi döküyorum şu anda. Zaten çok hazırlıksız oturdum. Neyse. Geçen videoda şunu sormuştum. Bunlar neyi paylaşamıyor? Bak bu en önemli soru. Yani büyük fotoğraf onu bize sordurması gerekir. Ya demek ki abi inanılmaz paralar dönüyor ki, inanılmaz paralar dönüyor ki bu hale geldiler. Olmaz başka türlü. Mesela Karabağ'da gelmiş eski Mardan Palace Otel'in sahibi Azeri'nin yanında kalmış. Adını unuttum. Bilmem ne Lof, Lof, Kof, Tof bir şey işte. Azerbaycanlı. Sovyetler eğitiminden geçmiş ve Azerbaycanlı. Putin ona kafayı taktı. üç milyar euro mu ne bir ceza kesti bir gecede. Herif pılını pırtını topladı, Karabağ'a yerleşti. Şimdi kimin kucağına oturuyor abi Rus'tan kaçan, Putin'den kaçan? Amerikalı'nın kucağına oturuyor abi. Yani dünya böyle. Soğuk savaşın izleri hala devam ediyor. E şimdi bizden kaçan mafya o adamın yanına yerleşirse, onun evinde kalırsa Karabağ'da, o kimle çalışmaya başlamış oluyor? O da Amerika ile çalışmaya başlamış oluyor.
Sonra Türkiye'nin, bak Rusya'nın değil ama Türkiye'nin etkili olduğu ülkeler olduğu için Türkiye nerede etkili değil alıyor Amerikalı. Böyle vatan millet Sakarya'ya bakmayın. Vatanını sen ben severiz hocam. Başka kimse. Kim sever biliyor musun vatanını? Vallahi bak söyleyeceğim sana. Vatanın kıymetini kim bilir? Gurbette kendini yabancı hisseden adamdan daha çok hiç kimse vatanını sevmez. Ama böyle üç gün, beş gün, üç ay, iki sene, üç sene dedik gelişmez o duygu. O duygu uzun bir sürede gelişir. Ve şu insan vatanını çok sever. Ya ben bu toprak parçasından başka yerde yaşayamıyorum. Bu duyguya sahip bir insansanız çok var. Benim babam, benim babam buralara geliyor nefret ediyor. Böyle domates mi olur, böyle et mi olur diye. Her şeyden bir nefret eder bir adam. Ya da böyle yürüyoruz işte ben de. Bu sokak aynı bizim Kığ eski çarşıya benziyor. Burası aynı bizim Doğancılar yokuşu değil mi diyor. Burası aynı Mühürdar Caddesi'ne benzemiyor mu diyor. <laughs> Gözünde tüt, tüter. Gözünde tütmek lafı vardır. Burnunda tütmek, gözünde tütmek. Bu duyguları yaşadın mı hiç vatanın için? Çoluğun, çocuğun, sevgilin için yaşarsın da vatan bir toprak parçasına ya da bir manzaraya ya da bir köye ya da bir ovaya ya da bir Bunlarınki, bunlarınki başka bir şey abi. Şunu diyeceğim. Yani bunlar geçer biter. Her şey rayına oturur. Türkiye bir gün oturaklı bir ülkede olur. Elbet olur. Elbette olur bir gün. Ama bu kültürsüzlük, bu yozlaşma, bu insanların dışarıdan bakınca Fransız ama içten Afganistan olması meselesi. İçten çürümüşlük. Herkesin dışına çok önem verip içinin leş gibi hale gelmesi meselesi. Leş. Sanırım ben bu videoda şunu söylemeye çalıştım. Her ne kadar karma karışık anlatsam da bugün çok yoruldum çünkü çok insan, bugün çok insan. Bu kadar çok insana gerek yok Şafak dedim kendi kendime bugün şu an. Benim derdim galiba çürümüşlük. Yani ne kadar çürümüş olduğumuzu gösteriyor ve ne zaman olağanüstü bir olay gelişse ben böyle uzaktan bakıp diyorum ki çürük, kokuşmuş bir şey. Yine mi umutsuz oldu bu video? <laughs> Umutlu bir şey söyleyeyim. Dünyanın bir yerlerinde hala güzel şeyler oluyor. Hala güzel bir şeyler oluyor. Yani siz İlber Ortaylı'ya bakmayın. Ülkenizde kalın ve burası için mücadele edin diyor. Geç abi. Birilerinin ekmeğine yağ sürmekten başka hiçbir işe yaramaz. Göç abi. Git ya. Senin bütün masrafın etrafın. Bir insanın yiyeceği içeceği şeyler bellidir. Ben tek başıma bana var ya ben ayda dört yüz euro ile geçinirim. Kiramı ödedikten sonra. Yemin olsun geçinirim. Almanya insana para harcatmıyor. Almanya'da zenginlik ayıp. Lüks, şatafat, marka ayıp. Ya ayakkabı aldım yeni giyemiyorum ya. Utanıyorum ya. Herkes ayakkabıma bakıyor. Kirlensin yani gideceğim şu ormanda yürüyeceğim kimse yokken biraz kirlensin de öyle giyeyim. Bizdeki gibi iskelelerde ayakkabı boyacıları yok. Ayakkabısını boyayan ya bir tane ben ayakkabı boyacısı gördüm. O da rahmetli oldu bizim Türk. Neydi o ya? Avrupa Center'ın içinde Ku'damm'da. Bir de K D V'de bir tane şov için var yani. Alman. Para Türkiye'de lazım. Türkiye'de iki şey lazım insana. Bir, utanma duygusundan muaf bir ruh. Yani ruhsuz bir bedenin olacak. Mutlu olmak istiyorsan. Mutsuz insanlar bunu yap yapamamıştır. Yani hala bir onur, ar, utanç bunlar vardır. O yüzden olmuyordur bir şeyler. Bu manevi tarafı. İki, Türkiye'de parasız olmaz hocam. İnsanlar çünkü senin cebine bakıyor. Cebindekiyle seni, seni yargılıyor, sorguluyor. Sen de cebinde para yokken zaten kendini bir hiç gibi hissediyorsun. Buralarda parayı istiyorsun, harcayamıyorsun abi. Yani yirmi euro ile çıkıyorsun, yemeğini yiyorsun, içkini içiyorsun, sigaranı alıyorsun, bir daha yemek yiyorsun, bir daha iki bira içiyorsun, evine geliyorsun. yirmi euro. Saat ücreti, asgari saat ücreti bile on iki euro. Onu diyeceğim yani.
Umut var ama ben umudu misak-ı milli sınırların dışında görüyorum şu an için. Hoşçakalın maalesef.